Sayın seyirciler, şu önümde gördüğünüz ilaç, şundan bir kaşık böyle cezvenin içine koyuyoruz. Şu bardaktan da bir bardak suyu içine döküyoruz. Bunu güzelce pişiriyoruz. Piştikten sonra sabahleyin kahvaltıdan en az 2 saat önce veya 3 saat önce, kahvaltı hemen yapmaya gerek yok. Bunu içtiğin zaman baş dönmesi hemen geçecek. Bu göbek şişkinliği hemen geçecek. İnsanın vücudundaki yağları hemen eritecek. Bir de akşam saat 10'da, 11'de, saat kaçta yatıyorsan yine aynen böyle bir kaşık dolduracaksın. Cezvenin içine dökeceksin. Bir bardak suyu dökeceksin. Pişireceksin. <clears throat> İçeceksin bunu. İster şekerli, ister şekersiz. O içecek adamın ağzının damağının tadına göre. Ben mesela yani örneğin şekersiz içemiyorum. Şekerli içmeye alışmışım. Şekerli içiyorum. Ama daha iyisi şekersiz içmek veya şu kaşıktan bir kaşık şeker koy, gene kafi. Allah'ın izniyle ben 40 gün içtim. Ben de baş dönmesi diye bir şey kalmadı. Ben 2007'den beri baş dönmesi hastasıydım. Ha gece yatamıyordum. Gece gündüz duramıyordum başımın döndüğü zaman. <coughs> Allah'a binlerce şükür rahatladım. 137-138 kilo geliyordum. Şu anda 113-114 kiloyum. 115 kiloya çıkıyorum. Geri aşağı iniyorum. Çünkü her gün sabahleyin böyle bir kaşık dolduruyorum. Cezveye koyuyorum. Aç karnına içiyorum. En az 2 saat 3 saat sonra kahvaltı ediyorum. Yemeği de biraz az yiyorum. Allah'a çok şükür. Rahatım, sıhhatim iyi. Yol yürürken yorgunluktan nefes alamıyordum. Ayaklarım ağrıyordu. Çünkü kilom ağırdı. Ama Allah'a çok şükür kiloları arttım. Başımın dönmesi bitti. Rahatım, sıhhatim Allah'a çok şükür iyi. Bir de akciğer yağlanmasını, karaciğer yağlanmasını bu gördüğünüz önümdeki karışım, bu üç çeşit karışım, doğal bitki, yani içinde herhangi kimyasal bir madde yoktur. Yani bunu şöyle fazla da doldurabilin, az da doldurabilin. Yani damak tadına göre. Bundan bir kaşık koyup böyle cezvede pişirip içtiğin zaman 40 günde baş dönmesi denen bir şey kalmıyor. Ondan sonra fazla göbek yağları eriyik bitiyor. Rahatın, sıhhatin Allah'a şükür, çok şükür iyi oluyor. Herkese tavsiye ederim. Verdiğim hastalar Allah'a çok şükür birebir rahatladılar. Benden üstelik memnunluk getiriyorlar. Fazla da bir para değil. <clears throat> Fazla da bir pahalı değil yani. Alınmayacak bir şekilde de değil yani, normal fiyatta. İçilmesi de çok güzel, lezzetli. Yavan bir tadı yok, acı bir tadı yok. İçenler, alanlar çok memnun. Bir daha geliyorlar. Çünkü ben bunu sürekli evde bulunduruyorum. Sürekli devam ediyorum, yapıyorum. Arkasını kesmiyorum. İçenler geliyorlar, geri alıyorlar. Tekrar bana göster diyorlar. İşte bunu böyle bir kaşık döktük içine. Geri buraya döküm yani ben. Bir kaşık böyle dolduruyor. Şöyle cezvenin içine koyuyorum. Suyu da şu bardakta, çay bardağı bu zaten. Bir çay bardağı doldurup döküyorum içine. Bunu güzelce pişiriyorum. Pişirdikten sonra içiyorum. Özellikle aç karnına içilmesi çok güzel. Çünkü vücut rahat o zaman, mide boş, her tarafa dağılıyor. Bir de gece yatarken vücut rahat, vücut yatıyor zaten, senden beraber yatıyor. Sadece miden çalışıyor, bir de kalbin çalışıyor. Kan sürekli devir daim yapıyor. O zaman devir daim yaptığı zaman bu bütün vücuttaki yağları eritiyor. Beyine kadar vurduğu zaman baş dönmesi falan Allah'ın izniyle insanda hiçbir şey kalmıyor. Herkese tavsiyem, yani bunu bir kere kullandığın zaman 40 gün, ben 40 günden de fazla oldu kullanıyorum. İnsana çok yarayışlı, hiçbir zararı yok. Herhangi bir yan etkisi yok. Yani baş ağrısı, karın ağrısı, mide ağrısı, bozukluk falan Allah'a çok şükür hiçbir şey yoktur. Herkese tavsiye ederim. Bunu kullandığın zaman rahata sıhhate kavuşur bütün insanlar. Ondan sonra bana dua ederler. Alanlar, kullananlar dua ediyorlar. Herkese tavsiyem dua etsinler, alsınlar, kullansınlar. Herkes kullansın. Kullandıkları için de teşekkür ederim. Alanlara da teşekkür ederim. Tavsiyem kullansınlar.